Ben bugün büyük bir günah işledim. Sonunu bile bile, göz göre göre. Hiç tereddüt etmedim. Geriye dönmedim. Göz göre göre, bile bile, isteye isteye işledim. İsteye isteye. Cezasını biliyorum. Acısını biliyorum. Her şeyini biliyordum, her şeyini. Her şeyini biliyordum. Her şeyini biliyordum. Bile bile girdim bu günaha. İstedim. Çok istedim. Çünkü hoşuma gidiyor. Zevk alıyordum. Zevk alıyordum. Acır canın dediler. Bırakın acısın dedim. Sonuçları ahır dediler. Her yük kalkar dedim. Müebbetlik olursun bak dediler. Olsun be, ona da razıyım dedim. Çok çekersin dediler. Hasret bu, çekilir dedim. Özlem var dediler. Umuttur, özlenir dedim. Dur, yapma dediler, yapma, yapma. Bırakın, yapmazsam ölürüm dedim eğer. Yapmazsam ölürüm. Günden güne erirsin, ölürsün dediler. Umutla ölmek, umut ederek ölmek güzeldir dedim. Ben gerçekten büyük bir günah işledim. Gittiğin yol yanlış dediler. Yol doğru, yol doğru, tabela yanlış dedim. Çıkmaz sokak bak, duvara çarparsın dediler. Olsun be, varsın yıkılsın duvar üstüme. Öleyim enkazında dedim. Lan senin derdin ne, amacın ne diye sordular. Benim derdim de yok, amacım da. Bunun başka yolu yok mu dediler. Yok bunun başka yolu da.
Yapma diye ısrar ettiler. Israr etmeyin, yaparım dedim. Neden dediler, neden, neden? Razıyım, istiyorum, çok istiyorum dedim. Çok istiyorum. Ya o, o istiyor mu diye sordular. İsteseydi bu kadar acı çeker miydim? İsteseydi her gün böyle gözyaşı döker miydim? Ben bu günahı bile bile, isteye isteye, seve seve, aşkla işledim. Gözlerine bakarken düştüm ateşe. Gülüşüyle serinledim, nefesiyle geldim kendime. Ben seni severek günah işledim. Seni severek girdim bu günaha. Sonunu bile bile, sonumu bile bile. Çünkü sen, sen var ya sen, sen benim en güzel günahımsın be. Sen benim en güzel günahımsın. Sen benim en güzel günahımsın be.